Dostlarım merhaba. Hemen baştan söyleyeyim. İzleyeceğiniz bu videonun konusu sağlık değil. İsminden de anlaşılacağı üzere ayda bir kez edebiyat üzerine, kitaplar üzerine sohbet edeceğiz. Dolayısıyla edebiyatla ilgilenenler, kitap okumayı sevenler, bilimin gücüne inananlar, hepimizin ortak bir atadan geldiği gerçeğini ve evrimi kabul edenler izleyebilir. Bazılarınız bilir, benim biraz daha yazarlık tarafım var. Şimdiye kadar yayınlanmış tıp, sağlık konulu kitapların dışında iki tane romanım var. Bu edebiyat sohbetlerini hazırlarken en büyük amacım gençlere yazmak isteyen, roman, hikaye, kitap, biyografi yazmak isteyen genç arkadaşlarıma yardımcı olmak, onlara biraz kapı açmak. Bir diğer isteğim de sizinle burada benim okuduğum kitaplar üzerinde tartışmak. Okuduğum ve beğendiğim kitapları başta kendi çocuklarım olmak üzere sevdiğim insanlarla paylaşmaktan çok hoşlanırım. Bundan sonra sizinle de burada paylaşacağım. Edebiyat neticede kültürel bir etkinliktir. Hiç düşündünüz mü acaba insanların ilk kültürel etkinliği acaba neydi? Ben ilk etkinliğin seyretmek olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz bizler primat ailesinin bir üyesiyiz. Ormanlarda yaşayan orangutanlar, maymunlar gibi ağaçların üzerinde yaşadığımız dönemlerde bir yandan karnımızı doyururken bir yandan etrafı seyrettik. Bakın burada bir bonobo ailesi görüyorsunuz. Etrafı seyrediyorlar. Kendi çaplarında kültürel bir etkinlikte bulunuyorlar. Primatlar etrafı seyrederler, işaretlerle anlaşırlar ama konuşamazlar. Biz de primatlar gibi binlerce, milyonlarca yıl boyunca etrafımızı seyrettik. Hala tek kültürel etkinliği etrafı seyretmek olan insanlar var. İlk kültürel etkinlik seyretmektir dedik. İnsanoğlunun evrimindeki bir sonraki bir ileri kültürel etkinlik konuşmak olmuştur. Konuşmak ve dedikodu yapmak insanlara has bir özelliktir. Demek ki seyrettik, konuştuk. Üçüncü kültürel etkinlik yazının bulunmasından sonra gelişti. Ne oldu? Okumaya başladık. Okumak da nispeten kolay bir etkinliktir ama yeterince okuyor muyuz bilmiyorum. Bakın yabancı metrolarda, tabii bu koronavirüsten önce seyahatlerde herkesin kitap okuduğunu görürdük. Ben bu korona hadisesinden önce metro ile işe gider gelirdim ve koca metro vagonunda bir iki kişi kitap ya okurdu ya okumazdı. Türkiye'deki ailelerin %90'ı geçen yıl bir kitap bile satın almadılar.
Bütün o kitap alışverişini yapanlar %10'luk bir azınlık. Dostlarım, okumaktan daha zor olan bir etkinlik yazmaktır. Çünkü yazmak düşünmek gerektirir. Düşünmek çoğu insana, bana da öyle, ağır gelir. Düşünmeden yapılan işler daha kolaydır. Mesela sırtınıza bir taşı, bir çuvalı alıp gayet rahat götürebilirsiniz yüklenip. Ama bir problemi çözün, bir sorunu halletmek için yeni fikirler üretin denildiğinde hepimiz zorlanırız. Neden? Çünkü düşünme olayı sırasında beynimiz devreye giriyor. Beyin hücrelerimiz harıl harıl çalışmaya başlıyor ve biliyorsunuz beyin hücrelerimiz tüm almış olduğumuz enerjinin, kalorinin %25'ini yakıyor. Yani bakın, kafamızın içerisinde öyle sessiz durduğuna bakmayın. Bütün gücümüzü, enerjimizi emen organ beyindir ve beyin çalışmaları bu yüzden insanları yorar. Ve insanların düşünme gerektiren işlerden kaçınmalarının sebebi de bu işlerin yorucu olmasıdır. Bakın, bilim insanları insanları iki gruba ayırmışlar ve her ikisine de aynı videoyu izlemelerini istemişler. Ancak gruplardan birine şöyle demişler. Bu videonun altında bazı yazılar göreceksiniz. O yazıları takip edin ve yapılan hataları, yazıdaki hataları bize söyleyin. Öbür gruba da demişler ki bu videoları istediğiniz gibi izleyin, yazılara dikkat etmenize gerek yok. Her iki grubun da videoları izlemeden önce kan şekerlerini alıyorlar. Daha sonra videolar bittikten sonra tekrar kan şekerlerine baktıklarında sorumluluk verdikleri, yani düşünme gerektiren iş yapmalarını istedikleri, o hataları bulmalarını istedikleri gruptaki insanların kan şekerlerinin daha düşük olduğunu bulmuşlar. Yani onların beyinleri daha çok çalışmış ve daha çok enerji yakmış. Tüm bunları neden anlatıyorum? Dostlarım, okuyanı, yazanı, hele hele yazanı fazla olmayan ülkeler ilerleyemezler. Tek bir kitaba saplanıp kalan topluluklar bir türlü hamle yapamazlar, çağdaş ülkelerin seviyesine erişemezler. Maalesef okuyanımız da yazanımız da çok az ve gene maalesef Diyanet İşlerimizin bütçesi Milli Eğitim Bakanlığımızın bütçesinden daha fazla. Dostlarım, bu yeni çıkan cep telefonlarının, akıllı telefonlarının hem okumak hem yazmak için çok büyük bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Çocuklarınız cep telefonları yüzünden yazmak ve okumaktan kaçınacaklar. Onları mümkün olduğu kadar teşvik edin. Sadece okumaya değil, yazmaya da teşvik edin. Çocuklarınızı günlük tutmaları için cesaretlendirin. Ve içinizde bir şeyler yazmak, hayatını kaleme almak veya bir hikaye, roman projesi olan kişiler için sesleniyorum. Yazmaya başlamanın Tüm dünyadaki ünlü yazarlar bunu tavsiye ederler. İlk adımı günlük tutmaktır. Şimdi bugün size günlüklerinizde dikkat edeceğiniz bir tiyo vermek istiyorum, öyle diyeyim. Daha önce pek çok kez günlük tutmaya başlamış, yarım bırakmış olabilirsiniz. Bundan sonra her gün mutlaka bir cümle kuralına dikkat ederek tekrar günlük yazmaya başlamanızı tavsiye ediyorum. Bu kural şöyle ki eliniz kanda olsa her gün mutlaka bir cümle yazacağım kararını alıyorsunuz. Pek çok gün canınızın hiçbir şey yazmak istemediği anlarda bile bir cümlenin arkasında diğer cümleler gelecek ve bakacaksınız ki cümleleriniz satırlar, paragraflar, sayfalar olmuş. Ve sıra geldi bugün size tanıtacağım kitaba. Kitabın adı Tanrı'yı Aşmak. Kitabın yazarı hayvan bilimci, evrim uzmanı, Gen Bencildir kitabının yazarı, dinler tarihi uzmanı, İngiliz asıllı Profesör Richard Dawkins. Kendisi Prospect dergisinin 2013 yılında yapmış olduğu oylamada dünyanın yaşayan en büyük düşünürü olarak seçilmiştir. Ve Türkiye'de Türkçe yayınlanmış. Bugün size tanıtacağım kitabının dışında hepsini okuduğum 14 kitabı var. Kitabın 12 bölümü var. Dawkins ilk bölüme neden artık kimse Tanrı Zeus'a inanmıyor sorusuyla başlıyor. Ve sonra şunu sorguluyor. Acaba tek tanrılı İbrahim'i dinler gerçekten tek tanrılı dinler mi? Eğer öyleyse neden her şeye kadir, her şeye gücü yeten bir Meryem Ana var? Ve yine Katoliklerde her bir şeye güçleri yeten o azizler neyin nesi oluyor? Ve insanlar madem tek tanrı varsa neden azizlere dua ediyorlar? Aynı bizim ülkede insanların gidip türbede dua etmeleri gibi. Ve Dawkins diyor ki bütün dünyaya baktığımızda çok küçük bir azınlığın dışında herkes kendi anne babasının dinini yürütüyor. Anne babaların dininin doğru din olması acaba bir tesadüf olabilir mi diye soruyor. İnsanların iyi olmak için acaba Tanrı'ya ihtiyaç var mı sorusunu anlattığı bölüm çok ilginç. Burada Newcastle Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmadan bahsediyor. Onu size kısaca anlatmak istiyorum.
Üniversitenin kantininde bir kahve makinesi var.
Herkes geliyor, başında duran herhangi bir insan, bir garson vesaire yok. Çayını kahvesini alıyor ve o çayın kahvenin parasını duvarda bir küçük yazı var. Her birinin ne kadar fiyat olduğu belli. Oradaki kutuya atıyor. Kimse onun o kutuya kaç para attığını görmüyor. Kimse para atıp atmadığını da görmüyor. Yani bir denetim yok. Ve bilim insanları buraya önce bir çiçek resmi koyuyorlar ve 3 hafta süresince kutuda ne kadar para toplandığına bakıyorlar.
Daha sonra tekrar bir 3 haftalık süre boyunca kahve makinesinin orada o fiyatların yazdığı yerin hemen üzerine bir çift göz resmi koyuyorlar. Bakın yine bekleyen, izleyen bir kişi yok ve sadece bir göz resmi var. Ve 3 haftanın sonunda çiçek resmi olan haftalarla göz resminin asılı olduğu haftalar kıyaslandığında göz resminin asılı olduğu hafta insanların kutuya daha çok para attığını görüyorlar. Ve Dawkins buradan yola çıkarak şöyle diyor: acaba diyor gökyüzünde birisinin de bir tanrının varlığının bizi izlediğini, bizi denetlediğini bilmek acaba bizi daha doğru bir insan yapabilir mi? Doğrusu bir göz resmi bile insanları bu kadar etkiliyorsa tabii gökyüzünde yüce bir varlığın bizi izlediğini bilmek pekala insanları daha doğru olmaya, daha dürüst olmaya itebilir. Eğer öyleyse tabii o zaman dindarlar arasındaki suç oranının çok daha düşük olması lazım. Dawkins bunun üzerine Amerika'daki 10.000 mahkumlu bir hapishaneden örnek veriyor. Ve o hapishanedeki inceleme ve daha sonra başka çalışmalar da bunu teyit etti ki işte Katolikler, Müslümanlar, Hindular vesaire tüm dinler, tüm dine kendilerine ait hissedenler arasındaki suç oranı ateistlerin arasındaki suç oranına göre daha yüksek. Ve gene Amerika eyaletlerinde yapılan bir çalışma dindar eyaletlerdeki suç oranının dinle çok alakası olmayan eyaletlerdeki suç oranından daha yüksek olduğunu gösterdi. Biraz da 11. bölümden bahsetmek istiyorum. Dawkins bu bölümde dindar olmak için mi yoksa iyi olmak için mi evrildik sorusunu soruyor ve bu soruya bir cevap bulmaya çalışıyor. Biz insanlar olan her şeyi bir etkene bağlamaya meyilliyizdir. Mesela diyelim ki eski devirlere yine gidelim. Bundan 50 yıl önce Anadolu'da bir bölgeye, kurak bir bölge, bir türlü yağmur yağmıyor. Ne olurdu? Hocalar çıkarlardı ve hemen yağmur duası okurlardı. Ne yapardık biz de? Ondan sonra yağan yağmuru mutlaka o duaya bağlardık. Hele hele o hocalardan birisi çok ünlü, çok tanınmış birisi ise işte onun yüzü suyu hürmetine o yağmurun yağdığını kabul ederdik. Bunun tersi de doğrudur. Mesela önümüzden siyah kedi geçti ve sonra da başımıza kötü bir şey geldiyse insanların çoğu o olumsuzluğu bir önceki siyah kediye bağlamaya meyilli olur. Bakın, başımıza gelen iyi ve kötü şeylerle bir şey arasında ilinti kurmak aslında insana geçmiş evrimsel bir özelliktir. Dawkins aslında olmayan bu bağlantıları kurmanın insan hayatını uzattığı, insanın hayatta kalmasını sağladığını söylüyor.
Ve şöyle bir örnek veriyor. Diyelim ki bir ormanda yürüyorsunuz ve birden bir hışırtı duydunuz. Otların arasında gelen bu sesi aslında olmadığı halde bir yılana veya aslana bağlayıp da kaçarsanız, yani olmayan bağlantı kurup da kaçarsanız, eğer orada bir aslan ve yılan varsa hayatınız kurtulmuş olur. Aslan veya yılan yok, boşuna kaçtınız. Çok çok biraz kalori harcamış olursunuz ama bir tehlike varsa arada o olmayan bağlantı sizin hayatınızı kurtarır. Dawkins kitabının son bölümünde bilim insanlarının cesur olması gerektiğini söylüyor. Ona katılıyorum. Bilimsel gerçekler korkutucudur ve onlarla yüzleşmek için cesarete ihtiyacımız vardır diyor. Evet, Tanrı'yı Aşmak bence mutlaka okunması gereken bir kitap. Sevgili edebiyat meraklısı dostlarım ve okumayı seven genç arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Hemen bir günlük tutmaya başlamayı sakın unutmayın. Biliyorsunuz kuralımız her gün aksatmadan bir cümle. Eğer bu sohbetimiz hoşunuza gittiyse bunu bir şekilde anlarım ve edebiyat sohbetlerine devam ederiz. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir ay diliyorum. Bir ay sonra görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.